Ha bak kız, babana söyle hesabı kabardı. Akşama getirsin. Öbür istediklerini de o zaman veririm, hadi yallah.
Söylerim bey amca.
Hadi. Karı sabunu rutubetli yere koy. Çikolataların etiketlerini ellişer kuruş fazlalaştır. Nohuda, fasulye, pirince, taşla kum karıştır.
Olur.
İki misli olsun. Ben emlakçı zihniye gidip şu arsa işini bir karıştırayım.
Peki. Çabuk gel, nargileye falan dalma ha!
Bir nargilemiz var, o adamı dil uzattın. Allah Allah!
Burada dükkanım var da, benim yerime şimdilik hacı diye biri bakıyormuş. Gösterin dükkanı, hepinize istediğiniz kadar top vereyim.
Hadi gel amca.
Merhaba Fatma anne.
Ay! Ödümü patlattın, kör olasıca! Aa!
Fatma anne!
Ha!
Bana bir birinci salla.
Sigara mı? Üf! Çık bakayım parayı!
Olur.
İşte burası.
Çıkacak.
Demek bu dükkan benim. Ne kadar da güzelmiş. Alın, bunlar toplarınız. Al, bu da çikolatalarınız, tamam mı?
Sağ ol amca.
Bu da pirtiko. Tamam mı? Taksim edin. Hepsini sen yeme ha!
Tamam amca.
Deli misin sen? Aa! Babanın malı gibi dükkanı dağıtıyorsun!
Dur be!
Dükkan benim teyze. Amcamdan miras kaldı. İstediğimi yaparım, sana ne deli karı?
Aa! Aa, dur bakayım! Yoksa sen Hasan Efendi'nin yeğeni misin?
Evet. Hacı amca nerede?
Şimdi çağırırım!
Hadi bakayım.
Hemen çağırırım! Allah!
Fatma anne! Bizim cigaranın parasını alsana ya!
Tezgaha koy, işler karıştı!
Koy onu cebine hemşerim.
Niye?
Bugün akşama kadar her şey bedava. Müşterinin ayağı alışsın. <laughs>
Bir büyük rakı götürebilir miyim yani?
Nereye götüreceksin?
Evet.
Niye? Hastan mı var?
Ben hastayım ya.
<laughs> İstediğin kadar, canın neyi çekerse al götür.
Eyvallah!
Yolculukta o ayının yüzünden bayağı acıktım ya.
Hayırlı işler abicim.
Sana da canım benim.
Adalar sahilinde bekliyorum gülüm seni.
Ha?
Merhaba Lüfer.
Ne lan Marmara Kazım?
Ne?
Sen de arpan anaydı. Bakıyorum nevaleyi düzmüşsün lan.
Ne?
Yoksa bir yeri mi hacamet ettin ha?
Yok be! Bizimkinin dükkanına bir hayfeci geldi, dükkan benim deyip dağıtıyor malları. Bütün mahalleye haber vereceğim, millet kapsın.
Deme be! Önce ben kapayım be, aman be!
Oldu yürü, adalar.
Abicim, bugün her şey bedavaymış.
Yalnız akşama kadar.
Ya! Mesela ben şu şeker çuvalını kaldırsam, para vermesem olur mu?
Kaldırabilirsen al bunu da götür. Tartılırsın.
Sağ ol abicim, sağ ol. Abicim be, şuna bir el atla kaldıralım be, hadi abi be.
Ulan oğlum, sen kendini kaldıramıyorsun daha. Dur bakayım. Belin çıkar ha. Ulan zorlama, altına kaçıracaksın. <laughs>
Koşun lan! Herkes koşsun! Herif gelmeden dükkanı toz edin ha!
Efendi! Efendi! Ayol, sen burada oturmuş nargile fokurdatırken başımıza gelenleri biliyor musun?
Lan karı dükkan mı yandı?
Daha beter! Hasan Efendi'nin yeğeni geldi dükkana sahip çıkıyor!
Ne?
Ya!
Allah'ını seven beni tutmasın.
Yürü!
Seyit peşimden koş lan hadi.
Ay! Dedi ya, dedi ya! Şuradan bir de bundan!
Alışveriş dediğim böyle olur, acele etmeyin. Bugün bedava, yarın parayla ha!
Abo!
Ah! Efendi koş! Bu kuyruk hayra alamet değil, aman Allah!
Sıraya geçin, sırayı bozmayın, anladınız mı? Paşa paşa, efendi efendi sıranızda... Oh, dur bakalım!
Ne oluyor ayol?
Hadi sıraya,
Çekil lan sarhoş!
Hadi bakayım terbiyesiz!
sıraya! Ben sana kızıyorum ulan, en arkaya geç, tamam mı?
Ayol kimin malı için sen kimi kuyruğa sokuyorsun ha? Bana bak! Aa, çekil oradan pis sarhoş!
Bırakın lan malları! Polis! Polis yok mu? Yağma var! Bırakın! Bırakın aldıklarınızı benim! Onlar benim mallarımı geri verin! Polis!
Neden kaçıyorsunuz? Mallarımı beğenmediniz mi lan?
Bırakın malları!
Vicdansızsınız, ayıpsınız, ayıp!
Lan bırakın, kaçmayın!
Aa, basma ayağıma terbiyesiz!
Kaçmayın!
Bir de komşu olacaksınız!
Al!
Çık dışarı!
Şunu lan, al!
Çık!
Al!
Çık diyorum! Allah kahretsin seni inşallah! Bir de komşu olacaksınız! Puh! Aa! Vah! Aa!
Ne bakıyorsun lan? Amma iş bozan herifsin ha! Neden müşterileri dağıttın? Ne istiyorsan al git. Bugün herkese bedava oğlum.
Yandım Fatma, yanıyorum! Yanıyorum!
Oo. Aman!
Yanıyorum!
Herif yanıyor.
Yanıyorum!
Ya dükkanı yakacak be! Ha?
Ciğerim kebap oldu Fatma, yanıyorum Fatma!
Efendim? Ah, ah canım!